Okul sadece taş ile tuğla değilmiş. İçindeki sesle hayatmış okul. Her el her kapıyı açarmış ama öğretmen açınca ilimmiş okul.
Sıraların her gün dolup taştığı, kalem ile kitabın kucaklaştığı, ilimin cehalete savaş açtığı, aydınlık günlere umutmuş okul.
Göz göze gelince huzur bulduğum, sesini duyunca mutlu olduğum, bir anne, bir baba yerine koyduğum, fedakar öğretmene vuslatmış okul.
İstediğim kadar vaktim olsa da, yalnızken sofralar dolup taşsa da, şimdi bütün teneffüsler benim olsa da, paylaşılan kuru simitmiş okul.
Ay yıldızlı bayrağı göndere çekip, vatan sevgisiyle sıraya geçip, biz çok güçlü bir milletiz deyip, İstiklal Marşı'na özlenmiş okul.
Elbet bu günler de gelip geçecek. Ülkemizin yine yüzü gülecek. Öğretmen öğrenci el ele verecek. Eğitim ordusunun eviymiş okul.